Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dip çekimi ile ilgili yapılan altı tane hatayı listeledim. Bunlardan bahsedeceğim size. Ee, daha çok hata vardır tabi ama benim üstünde durmak istediğim altı tane nokta var. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle dip çekimi neden yapılır? E, dip çekimi e, akvaryumdaki balıkların dışkılarının, attığımız yemlerin artıklarının suda birikmesiyle, kumların üstünde birikmesiyle bir nitrat fazlası oluşuyor. Suyun dengesi bozuluyor. Suyun dengesi bozulduğu için de balıklar daha sonra zehirlenmeye, ölmelere başlıyorlar. Bunlar akvaryumdaki balıkların tamamının ölmesiyle de sonuçlanabilir. Bazı balıklar dayanıklı, bazı balıklar dayanıksızdır. Ama dip çekimini düzenli yapmazsak ölümler peş peşe sıra sıra gelecektir. Dip çekimi çok önemli. Yapılan hatalardan ilki, suyun en az iki üç gün hatta dört gün bekletilmeden direkt suya ilave edilmesi, direkt akvaryum suyuna ilave edilmesi. Bunu mutlaka en az iki üç gün ağzı açık bir kapta, bir şişede, bir bidonda bekletmektir. Bunun sebebi de sular daha çok klorlu. Klor da akvaryumdaki faydalı bakterileri öldürmeye başlıyor. Suya temas ettiğinden ettikten sonra faydalı bakteriler de öldüğü zaman balıklarımız için de e, ölümler, hastalıklar başlamaya, e, hatta bütün akvaryumu öldürmeye kadar gidebilir. Bunun için genelde e, suyu üç gün, dört gün ben bekletiyorum ağzı açık bir e, kapta. Ondan sonra ilave ediyorum. Bunun yanında e, bazı YouTube'da izlediğim, TikTok'ta izlediğim bazı e, hobiciler e, hazır su alıyorlar. Bu da beklediği için e, uzun süre e, klorundan arınmış oluyor. Ya da su arıtma cihazlarından çıkan suları kullanıyorlar. Bunlar da faydalıdır. Daha pratik çözümler de vardır ama e, elinde imkanı olmayan, e, para harcamak istemeyen de evindeki suyu üç gün dört gün bekletmek e, çok faydalı. Yapılan yanlışlardan ilki suyu hiç bekletmeden direkt musluktan çıktığı gibi akvaryum suyuna ilave etmek. Akvaryumdaki tüm fişleri çekmemiz gerekiyor. Bu tabii ki elimiz girecek suyun içine, böyle bir tehlikesi var ama onun yanında e, ısıtıcılarımız var. Isıtıcılarımız e, hep orada bir ibare vardır. Maksimum minimum su seviyesi diye. Onun altına düştüğü anda suyun dışında çalışmaya devam ediyorsa ısıtıcı e, çatlayabilir. Çatladıktan sonra içi tabii ki de elektrik devresi e, falan olduğu için sıkıntı yaratabilir. Suda e, balıklarımıza, bize de zarar verebilir. Onun için ben ışık da dahil, akvaryumun ışığı da dahil, e, hava motoru da dahil bütün e, bütün fişlerin çekilmesinden yanayım. Tehlikelerden biri de bu, yapılan yanlışlardan biri de bu. E, özellikle ısıtıcı fişini çekmemiz şart. Bunu çekmezsek e, akvaryumun içinde ısıtıcı çatlıyor, kırılıyor. E, kırılan yere su girdiği zaman da Çok daha sıkıntılı, tehlikeli durumlara yol açabiliyor. Su değişimini yaparken genelde hortumu salıyor e, hobiciler, yeni başlayanlar. Hortumun dibe kadar indiğini görmüyor. Direkt yukarıdan suyu çekip alıyor. Suyun üstünde e, biriken, sadece orada uçuşan e, kirleri, bir atıkları alıyor. Ama esas bizim istediğimiz şey kumun üstünde biriken, e, suyun dibindeki yüzeyde biriken e, kirler, e, yemek artıkları, hayvan dışkıları gibi şeyler. Onları çekmemiz gerekiyor. Ama bunları yaparken de kumu dağıtmadan, kumun e, kuma temas etmeden üstünden çekmemiz lazım. Üstünden çekmezsek, kumu dağıtırsak kumun altında biriken e, zararlı e, maddeler olabilir. Kumun altında onlar dursunlar istiyoruz. Çünkü kumun altının dengesini bozarsanız suyun da dengesini bozmuş olursunuz. Balıkların da dengesini bozarsanız. Onun için suya e, suyun dibine kadar indireceğiz ama kuma temas ettirmeyeceğiz. Dip çekimini öyle yapacağız. Yapılan yanlışlardan biri de bu. Akvaryumumuzda eğer küçük canlılar varsa, mesela karides besleyenler için karides yavrularını görmek neredeyse imkansızdır. E, diplerde dolaşabilirler. Ya da lepistes gibi e, canlı doğuran yavrular ya da e, onun dışındaki e, yavru balıklar suyun diplerinde gezebilirler, gizlenebilirler. Onlar diğer balıklardan kaçtıkları için. E, suyu çekerken de eğer ki küçük canlarımız varsa bunu çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, su çektiğimiz hortumun ucuna ince, e, çok ince delikli bir filtre yapmamız gerekiyor. Bunu çeşitli malzemelerden yapabilirsiniz. Suda e, çözülmeyecek şekilde, suya atık bırakmayacak şekilde olan malzemelerden yapabilirsiniz. E, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, çektiğimiz suyun içinden kurtarmaya çalışsak bile çektiğimiz canlıları o hortumun içine girip sağa sola çarptıktan sonra çok sağlıklı olmayabilir. Bir de çektiğimiz e, suyu çektiğimiz, dışarıda biriktirdiğimiz e, kabın da e, ne kadar temiz olduğunu bilmiyoruz. İçinde temas ettikten sonra balık, onu alıp tekrar akvaryuma koyarsak akvaryumdaki canlılar da riske girebilir. Onun için eğer küçük canlılarımız varsa e, hortumun ucuna, e, suya daldırdığımız hortumun ucuna bir filtre yapmak şart. Suyun haftada bir defa ya da iki haftada bir defa su dip çekim yapan bir hobici suyun üçte birini en fazla çekmesi lazım. Yani buradaki su seviyesine bakacaksın. Üçte birini çekeceksin. Tekrardan üçte bir yine ilave edeceksin. Daha fazlasını çekerseniz dışarıdan eklediğiniz su daha önce akvaryumun içindeki yararlı bakteriler oluşumunu etkileyebilir. Yararlı bakterilerin oranını azaltabilir. Üçte bir oranında çekelim. E, tekrardan üçte bir oranında dolduralım. E, çok farklı durumlar olabilir. Akvaryumdaki balıklara hastalık bulaşmış olabilir. Suyun dengesi bozulmuş olabilir. Böyle durumlarda yüzde elliye kadar, hatta daha fazla su çekip tekrardan daha o kadar su ekleyebilirsiniz. Ama onun dışında hastalık gibi e, olumsuz durumlar dışında üçte bir oranında suyu çekip tekrardan doldurmak gerekir. Son olarak e, son hatada şimdi suyu çektik üçte bir oranında, bütün kuralları uyguladık. E, suyu ilave ederken Bir anda boca etmemek gerekir. Suyun altında kumdaki kumları kaldırmamak gerekir. Nasıl kumları çekerken dibine e, hortumu daldırmak gerekiyorsa suyu ilave ederken de kum kaldırmamamız gerekiyor. Kumları kaldırmadan atmak çok önemli. Yine kumun altında biriken e, zararlı maddeleri suyun yüzeyine çıkartabilir. Akvaryum filtresini e, tıkayabilir. Yine o filtredeki <clears throat> e, sünger e, zararlı bakterilerle dolabilir. Onun için suyu ilave ederken de ben bir tane şöyle bir kova kapağı koyuyorum. Onun dışında eline döküp de suyu bulandırmadan yapanlar var. Bazen poşet koyup yapıyorlar. Bunun çeşitli yöntemleri var. Suyun dibindeki kumu kaldırmadan suyu ilave etmemiz gerekiyor. Son hata da buydu. Bunu da anlatmış oldum. E, aklınıza gelen, anlatmamı istediğiniz konular varsa bundan bahsedebilirim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.